Orada ibadet ve itaatta bulunmayı Cenab-ı Allah kendilerine nasip eylesin. Ben konuşmayı fazla uzatmayacağım, şu kadarını söyleyeyim. Grubumuz bu akşam Allah kısmet ederse Sabiha Gökçen Havaalanı'ndan saat 9'da yani 21'de Medine-i Münevvere'ye hareket edecek. Ve gece saatlerinde inşallah otellerine yerleşecekler. Orada 9 gün kaldıktan sonra Mekke-i Mükerreme'ye hareket edecekler. Mekke-i Mükerreme'deki görevlerini de ifa ettikten sonra Cenab-ı Allah kısmet ederse bayramın 4. veya 5. günü aynı yerde gene olacaklar inşallah. Cenab-ı Allah yollarını açık eylesin. Ben sizlere çok kıymetli bir hocamı takdim edeceğim ve sizlere hitap edecek. Şu arabayı biraz ileri alır mısınız? Etkiliyor sesi. İstanbul'dan Ahmet Metin hocamız sizleri uğurlamaya gelmiş. Burada misafirdir kendisi. Hacı yani hacca gidenlere uğurlamak, cepheye gidenlere uğurlamak gibidir diyor. Doğru söylüyor. Hadis-i şeriftir. Ben mikrofonu kendisine takdim ediyorum. Buyurun hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi ve ümmeti ecmain. Mübarek Peygamberimize doğru gidiyoruz. Kabe'ye doğru gidiyoruz. Önce bir salavat getirelim de mübarek Peygamberimizi sevindirelim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Duaya üç defa elimiz gelecek. Şimdi bir iki hatırlatma yapacağız. Elinizi yüzünüzü sürebilirsiniz. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne evvele beytin vudi'a linnâsi lellezî bi Bekke'te mübâreken ve huden lil âlemîn. Fihi âyâtun beyinâtun ve makâmu İbrahim. Ve men dehalehu kâne âmina ve lillahi alen-nâsi hiccul beyti men istata'a ileyhi sebîlâ ve men kefere fe innallâhe ganiyyun anil âlemîn. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ettimmül hacce vel umrete lillah. El ayet sadakallahu azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el huccacu vel ummaru veftullah.
Ve fi rivayetin uhra el haccul mebrur leyse lehu ceza illel cennet. Sadaka Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Dünyanın en güzel coğrafyasını içimizden gelerek, değerlendirerek dinleyelim. Türkiye diye bize hediye eden Allah'a hamdolsun. Böyle bir vatan bulamayız. Ancak cennetteki güzellikler buradan iyidir. Böyle bir üstü küllenmiş ve metali paslanmış bir toplum olduğumuz halde pasımızı zımparalayıp, külümüzü savurup, ülkemizi eşkıyalardan kendi yüreğiyle, bileğiyle kurtaran böyle bir güzel millet vermiş. Bundan dolayı Allah'a hamdolsun. Arkadaşlar, görüntü kirline bakmayın siz. İnsanın eli ne kadar kirlense, yağlansa sabunla, deterjanla çıkıyor. Milletimiz de öyledir, insanlar da öyledir. İnsan Allah korusun kafir bile olsa haşa, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü diyerek tırnaklarının dibinden, yüreğinin derinliğinden bir kere göklerin Rabbi Allah, yerlerin de öyledir. Şu pırıl pırıl güneşin ısısını, ışığını, nurunu veren Yüce Allah'tır. İndirdiği kitapları kabul ediyor, gönderdiği peygamberlere kurban olayım dese hiçbir günah kalmaz onun. Pırıl pırıl cennetlik beyaz sayfa olur. Peygamberimizin ekibine dikkat edin. Kimisi Hristiyandı, kimisi Yahudiydi, kimisi müşrikti, kimisi hiçbir şey bilmiyor. Şöyle çocuklarıydı. Ama Peygamberimize bir sarıldılar, sormayın. Sahabe oldular, gökteki yıldız oldular. Şimdi bizim böyle parmak ısırdığımız ah ben de Ebu Bekir gibi sıddık olsam, Hazreti Ömer gibi adaletli olsam, Hazreti Osman gibi hayalı olsam, aman Allah'ım, Hazreti Ali Allah'ın aslanı olmuş, ufacık çocuk. İmrendiğimiz lider oldular. Hepiniz adaysınız. Mevcut güzelliklerinizi Allah korusun. Mevcut kalitenizi Allah güçlendirsin. Daha da her geçen gün basamak basamak, hani uçak şöyle havalanıyor ya, yavaş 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 artık irtifayı buluyor, uçup gidiyor. Yavaş yavaş havalanacaksınız. Dünden daha iyi olacak pazartesimiz. Salımız pazartesinden daha iyi olacak. Allah hepimizden, hepinizden, milletimizden, ümmeti Muhammed'den razı olsun. İtikadımız ehli sünnet. Arkadaşlar, amelimizi salih, ahlakımızı kaymak gibi yapsın. Allahu Teala Türkiye benzer acılar göstermesin. Terörün, savaşın, işgalin içinde kıvranan Müslüman kardeşlerimize Allah kurtarsın. Şöyle bir nefes aldırsın. Oh şükür ya, dünya varmış, bombasız bir dünya varmış, silahsız bir dünya varmış, eşkıyasız bir dünya varmış. Oh elhamdülillah ya Rabbi, bugün de mi görecektik diyecekleri rahatlık versin. Hemen şimdi Kabe'yle alakalı bir iki cümlem var, onu paylaşalım. Size okuduğum ayet çok taban bir ayet. Yani Buradaki kardeşlerimizin eğitimleri farklı, İslami bilgi düzeyleri farklı, bir de ilgi, yani İslami yaşamada hepimiz aynı parmakların düzgünlüğü gibi bir eşit kap gibi değiliz. Onun için herkesin tamam hocam ben de payımı aldım diyecek üç cümle. Nedir? Arkadaşlar dünya yok. Dünyayı Allah var etti. İlk defa bakın dünyaya şöyle şu gördüğünüz mini duba gibi dünyaya ilk defa Allah Kabe'yi koyuyor. Bu da alin nâsilellezi bi Bekke. Evvele beyt. Fabrika yok, ev yok, bir sportif faaliyet yapılacak adres yok, okulda yok. İlk ev Beytullah. İki, dünyaya ilk defa ayak basan birisi var. Hiç kimse yok. Adı Adem, mesleği peygamber. İnsanlara Allah anlatır, namaz öğretir, oruç öğretir, hukuk öğretir. Allah'ın yetiştirdiği vahşi, ağzından kendine kan damlayan, elinde odunla hayvanı öldürüp böyle derisini giyen tarih kitaplarındaki o fotoğraf değil. O ayrı bir kalem. İlk insan, en medeni insan peygamber. Durun bir dakika, üçüncü ve sonuncusu. Yeryüzünde ilk defa Beytullah, Allah'ın evi var. İlk insan peygamber, insanlara Allah'ı tanıtır, öğretir, cennete gidecek yolu tarif eder, şu çizgi gibi. Bir de ilk kitap var. Dünyada hiç kitap yok. Çünkü okul yok, öğretmen yok, nasıl kitap olsun? Allahu Teala 1, 2, 3, 10 yapraktan oluşan Kur'an-ı Kerim kaç sayfa? 600 değil mi? 6000 küsur ayet, 600 yapraklı Kur'an'ımız var bizim. O zamanki Kur'an diyelim, Allah'ın kitabı 1, 2, 10 sayfa. Çünkü insanlar az, sorun az. Allah da konuları basit, sade, doğal şekilde hallediyor. 10 sayfalık Kur'an. Arkadaşlar ne demek istiyor Allah? Ey dünyaya gelen Adem'in evlatçıkları, siz bir peygamber bulun, sarılın. Sizin peygamberiniz Hazreti Muhammed. Ona nasıl sarılıyoruz? Hep beraber eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdü ve Resul diye sarılıyoruz. Sonra indirdiğim kitabı açın, okuyun, anlayın, öpün, bağrınıza bakın. O projeye göre peygamberimizin uyguladığı gibi Müslümanlığı uygulayın diye yaratmış. Öbür türlü mühendisliğiniz hayırlı olsun, doktorluğunuz hayırlı olsun, çiftçiniz hayırlı olsun, siyasetiniz dürüst olsun. Problem değil, ekmek teknesi. Hayvanların bir geçimi var, Müslüman olmayan bir yaşam, ekmek davası var, bizim de var. O ayrı bir kalem. Biz bu dünyaya Allah'ı tanımaya ve tapmaya, dediğini yapmaya, ölünce de cennete yatmaya geldik. Ötesi yok ya. Üç şey kardeşim. Biz bu dünyaya Allah'a tapmaya, dediğini yapmaya, Ölünce de imanla bu güzellikle ölünce de cennette. Oh gel keyfim gel. Yakan güneş yok, donduran kış yok, sivrisinek yok, yılan çayırı seni sokmuyor, akrep zaten ölmüş gitmiş. Sıfır sorun, Allah'ın garantisini konuşuyorum. Cennetül mevva, cennetül firdevs, cennetü adin, cennetü naim. Allah söylüyor. İnternetten tıklıyorsunuz, cennet gibi tatile gidiyorsunuz. Ya Kur'an'ı tıklayın. Firdevs cennetini bulursunuz. Bu iman var sizde, namaz olacak, oruç olacak. Hacılar var ya, bir de param varsa hacılık olacak, zekat olacak. Hanımsanız biz göbekle biz kapanıyorsak yetiyor ama hanımlar hassas, mücevher mücevher ya, hanımlar mücevher. Onların güzelden saçları bile el ayak bilene kadar örtülü olması Allah'ın arkadaşlar kararıdır, kanunudur. Helallara harama dikkat ederek anayı öpeceğiz, babaya sarılacağız, evladı koklayacağız, dedeye yapışacağız, konu komşuya zarar yok. Bal gibi, gül gibi millete davranacağız. Allah da bize ballı güllü muamele edecek. İşin özeti budur. Söyleyeceğim sözü söylüyorum ve işi bağlıyorum kardeşlerim, bacılarım. Şimdi hacılar kadar hacca uğurlayanlar da şanslı. Bu hacılar var ya, çek yok, senet yok, yemek içme yok. Hacet öyle değil mi? Yemek de şirketten, şirket sağ olsun diyorlar. Diyanet'in çok güzel bir kararı. Hanımlar yemek derdiniz de yok, oh, yatak düzeltme derdiniz de yok. Sadece ibadet ve dua. Düşüneceksin böyle, beni kim Bandırma feribot limanında uğurlamıştı? Ha, dayım ya Rabbi diyecek. Son fotoğrafa bakacaklar, şöyle tarayacaklar sizi. Hacılar bunların fotoğrafını çekin gözünüzle ama. Bu görüntüyü unutmayın. Ya Rabbi beni uğurlayanlar affet. Bekarsa hayırlı yuvalar ver, moraller ver diye dua edecek. İşleri yok hacılar. Hacılara çullanın. Ceplerine sıkıştırın dertlerinizi. Yazılı metin verin. Yazılı metin verin. Çok biraz acıklı yazın ki onları ağlatın. Derdiniz A ise Z'ye kadar yazın. Başınız ağrıyorsa başım kopuyor değil. Ben şaka yapmıyorum. Ne kadar dokunaklı yazarsanız biz o kadar etkileniyoruz arkadaşlar. Yok biraz moral bozulsun, Allah moral versin. Uyuyamıyorum, çok sıkıldım deyince vah vah diyoruz, ağlıyoruz, Kabe'yi ıslatıyoruz. Onun için hacıların cebine derdinizi biraz, ülkemizin derdi var, Orta Doğu'nun derdi var arkadaşlar. Yani az imtihan geçirmedik. Hala da tehlike geçmedim. Allahu Teala Hazretleri hacılarımızın hacılığını kabul etsin. Uğurlayanlar da hacı yazsın, gitmeyi de nasip etsin. Eski hacıların da Allah hacılıkları biraz tozlanmışsa Allah tozunu silkelesin de yeni cillop gibi ilk Kabe'yi gördükleri gibi yürekleri pırıl pırıl olsun inşallah. Okuduğum ayet-i kerimenin alt yazısı şu. Allahu Teala buyuruyor ki şu kainata ilk defa Kabe'yi kurdum. Pekala Kabe nasıl bir o diyor Allah buyuruyor Allah. Mübareken, çok mübarek bir yer. Çok mübarek bir yer.
Hüden linnas, insanlara sanki arkadaşlar peygamberimiz konuşuyormuş gibi Kabe'yi görmek adama hidayet oluyor ya. Arkadaşlar benim bir yakınım her gece evi sulayarak geziyordu. O kadar sarhoştu. Hiç ayıldığını görmedim. Vallahi bir kere Kabe'yi gördü. Şimdi gazozu zor içiyor. Bak size yemin ediyorum. Allah şahidimdir. Hiçbir özelliği yok. Ne okulu var, ne mektep, ne medrese. Tahsili de yok. Sıradan bir halk çocuğu. Alıştırmışlar bunu alkole. Alkolik. Hiç ayık göreni yok. Bir kere Kabe'ye birileri kaptı götürdü. Hadi gidelim. Kabe'yi bir kere gördü. Şimdi gazoz bile içemiyor korkusundan. 5 vakit namaz full çekiyor. Kabe! Allah'ın evi adamı şoklar. Acayip. Orada bir manyetik alan var. Giren zaten böyle bir... Bazı insanlar kaşerlidir. Ne Kabe görsün, ne peygamber, hiç değişmez. Onlar bizim gündemimiz değil. Biz normalleri konuşuyoruz. Allahu Teala Hazretleri buyuruyor ki ya yol param var. Yolda yiyecek ekmek param var. Geride eşin, çoluk çocuğunla bir ay masrafını karşılayacak param var. Hacca gelmesen daralırım diyor Allah. Kardeşim Uludağ'a gittin, Uludağ'a gittin, her yere çıktın, paran dediğine kayak yaptın, hayrına gör kardeş. Fakat Allah diyor ki, yüreğine iman koyduysam, cebine para koyduysam, Arefe günü seni Arafat Dağı'nda göreceğim diyor Allah, göreceğim. Seni hacı yazmazsam canını okurum diyor. Paran var, imanın var, yol güvenliği var. Arafat Dağı'nda Kur'an Allah yazmış, Arafat'in diyor. Niye yoksun? Niye Kabe'yi Allah dikti gel dedi? Niye yoksun? Onun için kardeşlerim, bacılarım, fakirleri doyuracağız. Konu komşunun ihtiyacını göreceğiz. Ülkemizin kalkınmasına katkıda bulunacağız. Bunlar sorun değil. Rutinlerimiz yapacağız. Hac ile sapla samanı karıştırmayın. Kimse Arap'a para yedirmiyor. O zaman Araplar niye gelip turizmle bize para yediriyor o zaman? Öyle laflar yok. Ayıptır. Ayıptır arkadaşlar. Biz Araplara, Türklere para yedirmeye gitmiyoruz. Biz Allah'ın çağırdığı yere, Kur'an'da yazdığı yere koşa koşa gidiyoruz. Allah gidenlerinkini mübarek etsin, gitmeyenler nasip etsin. Güzel dinimizi keyif alarak, keyif alarak İslamiyet'i içimizden gelerek yaşamayı nasip etsin. Müjdeyi vereyim. Şimdi hacıyı uğurladınız ya, daha önemli bir şey var. Hacılar daha temizlenmedi. Bir gusül abdesti aldılar, o bedenleri temizlendi. Kirleri, günahları duruyor. Şimdi bu hacılar uğurdu. Asıl mesele hacıyı karşılamak.
Arkadaşlar, vallahi Peygamberimizin resmi demeci var. Basın toplantısı yapmış, kayıtlara geçmiş resmi açıklaması bu. Diyor ki helal parayla, kurallara uygun şekilde yol arkadaşlarını, hacıları incitmeden, bu önemli. Hacıları mıncıklamadan, moralini bozmadan, vela cidale. Hiç kimseyle kavga yok. Sabır ya hac diyorlar. Hacı sabır etsene ya. Sabır. Şirket sahiplerine, diyanet görevlilerine, oda arkadaşlarınıza, Arap hizmetçilere, güvenlik görevlilerine parazit olmayacaksınız. Yutkunacaksın kardeşim ya. 15 gün, 20 gün, bir ay yutkun. Hacılığını yapma. Ha, tatlı geçindin mi? Tatlı geçindin. Bir de bonker olacaksın. Fırından benden, ayran benden. Öyle yüzünü alamak yok. Hacılıkta hacılar bir dakika ya. Hacılar fazla oyalamayın, bir şey söyleyeceğim. Hacı hanımlar, kocalarınızın son kuruşuna kadar harcattırın. Kabe'den 25 kuruş getirmeyin. Torunlara aldığınız oyuncak bile Allah yolunda harcamadır. Vallahi Resulullah buyuruyor ki hacılıkta harcanan, cephede harcanan para gibidir. Arkadaşı ısmarladığın bir mırında, oranın gazozu mırında veya bir ayran, parayı bir ayran veyahut da ya şimdi torun hacdan ne anlar? Dede bana oyuncak ya bana iPad getirdi mi diyecek. Alın ya. Sevinsin çocuklar. Hacıları bonker, hacıları cömert, hacıları Allah için harcayan bir rahat keremleri görsünler. Tamam, şimdi bitti. Kabe Arafat'ta yıkandı. Kulaklar hariç affedildi. Onu da affetle parasal ödeme yaptık. Uf, annemizden doğduğumuz gibi vallahi billahi tallahi. Kafir Müslüman olunca tepeden tırnağa tertemiz olur. Hacı usulünce hac yaparsa 60'ında bebek gibi döner. 70'inde anasının kucağındaki nur topu gibi oh, koklanacak kişi gibi. Hazreti Muhammed kimseyi kandırmaz. Öyle döner. Hadi gözünüz aydın. Tertemiz oldunuz geldiniz. Mübarek olsun. Bundan sonra seke seke aman ha dikkatli gideceksiniz. Şimdi geldik karşılamaya. Hacıyı uğurlayan cepheye asker uğurlayan gibidir. Hacılar, umreciler, savaşa giden yiğit Mehmetçiler duası makbul insanlardır. Allah'ın seçkinleridir. 240 tane şehidimiz var Türkiye'de. Ülke için bu millet kurtulduğun şehit oldular. Temsilcilerimiz bizim, öncülerimiz, başımızın tacı. Hacca gidenler, umreye gidenler, cihada, cepheye giden askerlerimiz bu millet için Allah'ın selekt ettiği böyle öncüler, elçiler dediği insanlardır. Dualar makbuldür diyor Peygamberimiz. Karşılamaya sıra gelince bir saniye, bir teklifim var. Arkadaşlar hep beraber bir salavat getirelim, ondan sonra diyeyim, ben kapatayım. 1, 2, 3. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin Nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Bak sıkı durun. 1, 2, 3. Hacı, şimdi şu hacının evi. Hacı uçaktan indi, otobüsten indi, Bandırma'ya geldi. Evine girmeden hacıyı yolda karşılayan vallahi aynı o hacı gibi günahı dökülür. Bakın evde gitmeye ona ziyaret. Şu hacı oldu öğretmen, hacı öğretmen. Şimdi evinde zemzemini içtim, hurması yedim, iyi bir şey. Daha iyisi. Daha iyisi. Bu yoldayken yakaladım hacı. Oh mis gibi Kabe kokuyor. Etme kurban olurum dedim. Ben Anadolu çocuğuyuz. Kokladın hacıyı, hacı hanıma sarıldın, ağlaştınız. Yemin ederim aynen o hacının gözyaşları gibi, Arafat'ta yalvarması gibi, Kabe'den kıvranması gibi, Peygamber'e yakışamadı ya Resulallah, senin sünnetine yol uyamadı diye ağlayışı gibi, Uhud ziyareti gibi, hepsini yapmış gibi hacı olmaz. Ama hacıya sarılmakla verdiğim bu önem, bu değer. Ben hacıya arkadaşım bir turist olarak değer vermiyorum. Ya Beytullah'a gitti ya. Hocaya Kur'an'dan dolayı değer veriyorum. O hacıya da Allah'ın misafiriymiş, kurban oldum Allah'ım diyeceğim. Allah'ın misafiri konuğu. Normal evinde oturan insan kaliteli insan ama askere gidince, cepheye gidince yurdum için gitti bu adam. Önem veririm. Şehide önem veririm. Şehide Allah önem veriyor. Yıkanmaz şehit. Kiriyle, kanıyla gömülür. Hiçbir kefen, hiçbir su şehidin kanından kefeni giydiğinden kutsal değildir. O değer için bu önem söz konusudur. Hacıyı evine girmeden çoluk çocuğu toplayın hatta. Cümbür cemaat. Gel oğlum hacı geliyormuş. Çocuk da böyle ya hacılık bu kadar önemli mi? Ne kadar güzel. Ben de gideceğim bana ne diye vursun dizine. Bazı çocuklar anne ve hacca götürüyor. Malatya'da bir derece arkadaşım vardı. Namazını yaz, rast getire sallama gidiyordu. Çocuğu bir Kabe filmi seyretmiş kasetten. Çocuk şu kadar çocuk. Adı da Yunus. Ben hacca gideceğim, zorla aileye Umre'ye götürdü. Komple aile tövbekar oldu. Bazen bir çocuk dedeyi adam eder, torun. Bazen bir çocuk ana babayı yola sokar. Yaşta değil baştadır, gönüldedir. Allah hepinizin haccını mübarek etsin. Ben aslında bir gerçeği saklamayayım, açıklayayım. Hacet Turizm'in sahibi emekli öğretmen, emekli hocamız Allah razı olsun. Beni sundu ama ben Cuma gecesi, Perşembe gecesi burada Milli İrade platformunda sohbet yapmıştım. İstanbul vaizlerindenim. Buraya da hiç böyle niyetle gelmedim ama dedi ki millet toplandı.
Dua için gelinceye kadar hocam bir iki laf edin dedi. Ben de bir yere intikal ediyordum. Allah beni sizinle şereflendirdi. Hacı uğurlamakla Allah hepinizden razı olsun. Haccınız mübarek olsun. Allah gitmeyenlere de nasip etsin. Gidenlerin de varsa tozu toprağı Allah dağılsın. Bir de hacıların sloganı var. Onunla ben bir slogan getireyim. Ondan sonra duayı teslim ediyorum. Hacca gidenler şöyle derler. Buyur Allah'ım buyur. Şimdiye kadar nefsimize uyduk, şeytanlar bizi kandırdı. Sorma ya Rabbi. Bundan sonra ne dersen onu yapacağım. Beni yaratansın, alemi yaratansın, nimetleri verensin, şükür sanadır, hamd sanadır. Bundan sonra kendi dediğime değil, onu bunu Allah'ım emir komuta zincirinde seni dinleyeceğim. Senin adını Hazreti Muhammed dinleyeceğim. Senin kitabını ya Kur'an'ı uygulayacağım. Nasıl mühendislik bilimlerinde, statik ilimlerinde inşaat plana göre yapılıyorsa ben de Müslümanlığımı Kur'an'a göre, Peygamberimize göre sağ olsun rahmetli İmam-ı Azam'ın içtihatlarına göre Müslümanlığı yaşayacağım diye emir görüş sözüdür bu. Türkçesini yuvarlak verdim. Hep beraber söyleyeceğiz. Hanımlar da böyle kendi duyacak kadar bir ses versinler. Hep beraber şimdi Kabe'ye doğru gidiyoruz. İhramları giydik. Altta havlu, üstte efendim ikinci havlu. Dünyadan sıyrıldık. İç çamaşır bile yok. Çorap bile yok. Takke zaten yok. Dünyadan sıyrıldık. Ya Rabbi tertemiz geliyoruz anlamına gelen sloganlık bir görüntü. Hep beraber lebbeyk diyoruz. Allah inşallah bu sesimizi Kabe'ye doğru estirsin. 1, 2, 3. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk. La şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk. La şerike lek. Kısa manasında sonuncusunu söylüyoruz ve teslim ediyorum. Buyur Allah'ım buyur. Eşin ortağın yok Allah'ım. Alem senin, nimet senin, ben senin yarattığın bir elemanınım, bir kulunum. Bu zamana kadar oraya buraya olur dedim, yanlış yaptım, çok özür dilerim. Bundan sonra hiç eşin, ortağın olmaksızın sadece seni dinleyeceğim. İstediğin gibi yapacağım anlamına gelen şirki koşmayacağım. Nimetine nankörlük etmeyeceğim. Senin verdiğin imkanlarla sana karşı gelmeyeceğim. Daha önceki durumlardan özür dilerim doğrusu gibi bir kibarlıktır. Bu anlamda bir daha tazeliyoruz. Allah size Kabe'yi resimlerde, filmlerde değil, öpüp yalamayı nasip etsin. Tabiri caizse kucaklaşmayı nasip etsin. Peygamberin yeşil kubbe altında böyle hürmet muhabbette önünden selamla geçmeyi nasip etsin. Arafat Dağı'nda aklanmayı, Müzdelife'de paklanmayı, bayram gününde böyle pırıl pırıl gusül abdestten sonra cennete saklanmayı nasip etsin. Son telbiyemiz. Hep beraber gönül ittifakıyla Arafat'tayız, Mina Müzdelife'deyiz. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la Şerike leke lebbeyk innel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Kardeşlerim, mikrofonu teslim ederken Türkiye hakkında umutlu olun. Dünkü fotoğraf, muhalefet partileri, kuvvet komutanları, önemli yargı organı mensupları, başbakan, cumhurbaşkanı hep beraber öpüşerek, sarmaşık gibi sarılarak dünyaya bir ikinci örneği zor gözüken bir uzlaşma, bir kardeşlik, bir kalite vatandaşlık, bir kalite elit yöneticilik örneği sergilediler. Ben sevinçten bak uçuyorum. Bak uçtum, gördünüz mü? Sizin sırtınız yere gelmez. Azrail ancak getirir. Bu millet uyandı artık. Kedi gibi gözü kapalı değil. Bu millet bu ülkeyi kimseye yedirmez. Biz Çanakkale'yiz. Biz İstiklal Savaşı'yız. Ben bunu edebiyat yapmıyorum. Bu milletten bayağı umudunuz kesilmişti. Ya bu millet şöyle oldu, böyle oldu, konuşmaya gerek yok. Biz bile bazen savurduk. Allah önce beni, meslektaşlarımı affetsin. Bu millet ateş koruydu. Külü savruldu. Bu millet çelikti. Pası silindi. Çelikleri gösterdi. Evet, Allah rahat olun. Ama ibadet aksatmayın. Tatlı geçinin. Tetikte olun böyle. Gözünüz açık olsun. Allah ülkemizin sırtını kıyamda yere getirmesin. İdarecilerimizi, halkımızı öpüşerek sarmaşık gibi el böyle işbirliğiyle en yüksek hedeflere ulaştırsın. Allah hepinizden, ben de aranızdayım, toptan razı olsun. Günahçıklarımızı affetsin. Hacıya ne veriyorsa Allah bize de aynısını versin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Bir de ayrıca teşekkür ediyorum kıymetli meslektaşıma. Bizi uygun gördüler. Böyle bir konuşma fırsatı verdiler. Teşekkür ederim hocam.
Ben çok teşekkür ederim. Hakkını helal et.